Selamlar dostlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte BOTLİST botu V on üçü paylaşacağım. Şimdi ilk önce nasıl alacaksınız onu göstereyim. Discord sunucumuza geldikten sonra abone ses kanalına son video like, yorum, abone ses atacaksınız. Rolünüzü aldıktan sonra altyapılar kanalından altyapı sunucumuza gireceksiniz. Ve burada da abone ses atacaksınız. Diğer sunucuda veren kişiden de isteyebilirsiniz tekrar buradan vermesini. Aldıktan sonra altyapımızı kurmaya geçelim. Hemen botumuzu ben kode ile başlat yapıyorum. Siz glitch falan aktarırsınız, ne yaparsınız bilemeyeceğim. Ayarlara geliyoruz. Buraya tokenimizi, prefiximizi ve sahip I D'mizi ayarlıyoruz. Ardından ben terminalden başlayacağım. Hiç başlatmakla falan uğraşmayacağım. Node nokta ile başlatıyorum hemen. Başlattım. Şimdi ünlem yardım yazıyorum. Yardım yazdığımda bot ekle, bot, bot list ayar, bot onayla ve bot reddet çıkıyor. Bot ayardan hemen başlayalım. Bot ekle kanalını ayarlayacağız. Bot ekleyi buraya ayarlayacağım. Ben böyle aşağıda kanallar açtım test için. Başarıyla ayarlandı. Ardından bot bot logo ayarlıyorum. Ardından başvuru giden bot list şu şekilde yirmi saniye sonra silme ayarı ekledim bütün mesajlarını. Bot list ayar, başvuru giden bot log yani. Ardından başvuru kanalı, başvuru log kanalı yanlış yazdık. Bot list ayar yazıyorum tekrardan. Buraya da yetkili rolünü ayarlıyorum. Bunu da şunu yapalım hemen. Tamamdır. Şimdi bot ekle yapıyorum. Bize bir bot I D'si gerekiyor. Buradan mesela şu botumuzun I D'sini alalım. Burada prefiximizi istiyor. Prefiximizi yazıyoruz. D B L onaylı mı değil mi? Değil dedim mesela. Başvurumu yaptım. Buraya geliyor. Şu anda sırada bir adet botumuz var diyor. Başvuru gelen. Ee, ardından ben ikisini de aynı kanala ayarladığım için ikisini de aynı yere attı. Ee, şimdi ardından tekrardan başvuru yapma denediğimizde tabii ki de engelliyor. Bot listesi yazdığımızda bot listesini çıkartıyor ama şu anda çıkarmadı. Ee, çünkü ikinciyi ekledikten sonra çıkarıyor. İlk eklediğimizi çıkarmıyor. Onu da düzeltirim. Ardından başka ee, bot reddet ve bot onayla var. Bot onayla şu şekilde I D'sini kopyalayıp onaylayabiliyoruz. Yanlış yazdık.
Botun sahibini etiketlemelisin diyor. Şu şekilde etiketlediğimizde başvurumuzu onaylıyor. Buraya atıyor. Ee, ardından başka bot reddet var. Botu reddettiğine tekrardan başvurma hakkı doğuyor. Onayladığında tekrardan başvuramıyor tabii ki de sisteme ekli olduğu için. Bu şekilde ee, hızlı bir şekilde yaptım. Sabah erkenden kalktım ve bu altyapıyı yaptım. Bu hatayı da düzelteceğim zaten biraz sonra. Başka göstereceğim bir şey yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.